Merhaba sevgili Egeyön T V izleyicileri. Bugün Denizli'deyiz, Çınar Meydanı'nda. Vatandaşlara soracağız. Bakalım hiç mani biliyorlar mı? İyi seyirler dilerim. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hiç mani biliyor musunuz?
Ne?
Mani.
Vallahi mani biliyoruz ya.
Bir tane okur musunuz?
Vallahi şimdi ne diyeyim ben, öyle çok mani var ki atalardan kalma.
Bize bir mani okur musunuz?
Yok, okumam.
Neden?
Bilmiyorum çünkü.
Bilmem. Ben buralı değilim.
Mani bilmiyorum ya.
Ama adetimizdir bizim Ramazanlarda davulcular hep söylerler.
İnan ben davulcu değilim ki, nereden bileyim yani.
Onu ben bilemem kızım.
Bir tane kendiniz yazsanız şimdi.
Bilemem ki, öyle şeyim yok.
Ben ama şöyle mani bilmiyorum ya.
Bir tane böyle şey yapsanız, yazsanız şimdi.
Bir yok öyle ya, yazamam ben.
Bize bir mani okur musunuz?
Ay, şu an hiç aklımda yok ama.
Biraz düşünseniz.
Var mı aklımda? <laughs> Mani.
Mani. Mani.
Ay hiç aklımda yok ya.
Bize bir mani okur musunuz?
Anlamadım.
<laughs> Benim hiç manilerle aram yok maalesef. Arkadaşım okuyabilir. <laughs> Ben bilmiyorum.
Ya nasıl okuyalım şimdi maniyi? Ya hatırlamıyorum ya.
Size bir mani okurum tabi, neden olmasın? Ekinim var biçilecek. Dur bakayım, o değildi ya. Onda, ondan vazgeçtim. Şekerim var ezilecek, inde, incelekten süzülecek. Kalkın komşularım kalkın, çok kapım var gezilecek.
Mani bilmem ben ya.
Hiç mi?
Hiçbir Allah öyle bilmem. Maninin işim olmaz hiç.
Karanfil eker misin, balından çeker misin? Ben Tokat'tan geliyorum, nazımı çeker misin? Ayva gelmez, nar gelmez, ölüm bana ar gelmez. Tokat'tan ayrı düştüm, yıllar yılların sonu gelmez.
Bize bir mani okur musunuz?
Evet, çocukluğumuzun manisi. Şekerim var ezilecek, tülbentlerde süzülecek. Çok bekletme hanım teyze, daha çok yerim var gezilecek.
Bulumun ipi gevşek, yattı da yaktı bizim koca eşek diyorlar işte. <laughs>
Bize bir mani okur musunuz?
Vallahi aklıma gelmedi şu anda ya.
Vallahi hiç aklımda değil şimdi mani. Yani önceden sepet sepet yumurta, sakın beni unutma diye <laughs> eskilerden öyle mani aklımda ama.
Su gelir, açar, akar geçer, bendini yıkar geçer, bu kadar. <laughs>
Çok zor, bilmiyorum hiç mani.
Dayandı, camiler nura boyandı.
Bizim de çekici arkadaşların yüzü bugünlerde pek karardı.
Bize bir mani okur musunuz?
Canlı söyleyeyim mi yoksa e, benim yazdığım bir mani olsun mu?
Canlı da söyleyebilirsiniz, fark etmez. Olur.
Aa, yani bir Hurşit Türkay olarak bir mani okuyacağım, öyle mi? Tamam. Tabii malumunuz e, Ramazan bayramı. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Gerçekten öyle. Özellikle yitip giden geçmişlerimize buradan rahmetler dileyelim. Çünkü onlar varken de biz Ramazan'ları kutluyor, yapıyorduk. E, sahurlar kalkıyordu, iftarlar falan. Yani özlüyorum sonuçta. Bir kom karşı komşu Hacı Ümmü teyze vardı bizim. Vefat etti bundan otuz kırk sene önce işte o civarlarda. O zamana ilişkin ben ilk gitara başladığım zamanlar bir mani yazmıştım. Şimdi denk geldik yıllar sonra yıl iki bin yirmi bir. Aman ne oldu ne oldu değil mi? Okuyayım peki. Evlerinin önü de iyide, iğdenin dalları yerde. Gözün sevem Hacı Ümmü teyze, bu akşamki iftarın nerede desek.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.